Selamlar, nasılsınız canlarım? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere balık burçları için Ekim ayının aşk bakımını yapmak istiyorum. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Bir bakalım. Bu kişi eşiniz de olabilir, aklınızdaki kişi de olabilir. Kim için niyetleniyorsanız o kişi için dinleyin lütfen. Evet. Pişmanım diyor. Arkadaşlar bu kişi sizi üzmüştür. Ya da bir haksızlık yapmıştır ama çok düşünüyor. Yaptıklarıyla kendini bayağı bir sorgulamış gözüküyor. Ya da bu süreçte daha bitmemiş, tamamlayamamış bu süreci. Siz beklemede kalın. Eğer bu kişiyle koptuysanız, size ne tür haksızlık yaptıysa bir beklemede kalın arkadaşlar. Evet. Kendi kafasında böyle bir suçladığı durumları var. Hani yaptığı hatalarla yüzleşmiş ama yine de bir adım atmıyor. Şu an bir egoyla savaşıyor. Yani bir egosu, gururu var bu insanın. Size beraberliğin içerisinde daha çok bencillik yapmıştır. Yani ilgisini, alakasını göstermiştir. Fakat tam sizin istediğiniz gibi göstermemiştir. Evet, biraz daha devam edelim. Şimdi evliliklerde kesinlikle aranızdaki bağınızın kuvvetleneceğini görüyorum. Bu Ekim ayı size iyi gelecek. Evet, sorunlarınız var. Kiminiz gerçekten ayrılma aşamasında ya da bu kararı alıyorsunuz. Bakın diyor ki acele etme. Aranızda bağınız var, güçlü bir bağ var. İnatlaşma olmuş olabilir. Bir anda acele karar verme sadece. Hani bu ayrılığı istiyorsan da biraz daha bekle. Çünkü başkalarından dolayı eğer ki bunu yaşıyorsan arkadaşım pişman olabilirsin. Fevri davranışlardan kaçın. Ama aklındaki kişi seni seviyor. Eşin olsun. Yani ister bekar ol, ister evli ol, seviyor. Ne koşulda, ne şartta olursan ol. Sadece işte biraz inatlaşma var, biraz sıkıntılar var, biraz başkalarının karışması var. Sizin beraberliğinize müdahale edenler var arkadaşlar. İşte bunlara da biz neden oluyoruz. Ya karşı taraf neden olmuştur ya siz. Hani anlattığımız her konuda başkalarının karışmasına sebep oluyoruz arkadaşlar. Olaylarınızı anlatmayın. Hani her şeyi anlatmayın derken bundan dolayı diyorum. İnsanlara o hakkı veriyorsunuz. Size karışma hakkını veriyorsunuz. Özellikle ilişkilerinize herkesi karıştırmayın. Yüzeysel geçin, iyi izleyin geçin, detaycı olmayın.
Ayrılık mevzuları çok çıkmış bakımda. Beraberliklerde sıkıntılar var, soğukluk enerjisi var. Buz kalıbıyla gözüküyor bu durum. Yani canlarım benim, sebepsiz yere yapılmıyor hiçbir şey ama bu insan size bir açıklama yapmadan bile gitmiş olabilir. Yani size kendinizi çok değersiz hissettirmiş olabilir. Küslüklerde böyle. Bazılarınız sanki bilmiyor bile nedenini. Hani iyiyken birden oldu ya da birden engel attı diyenlerinizi hissediyorum. Bunu yapanlar için gelir, pişmanlıkla gelir. Çünkü yüzleşirsin. Buna koşullar, şartlar sebep olur. Ama bir düşün, birkaç kere düşün bu insana adım attıktan sonra. Böyle birisi tekrar yapabilir. İşte sana güven vermeyen hiçbir şeyin içinde olma. Bunu yapanlar için söylüyorum. Bütün küslükler için geçerli değil. Ama sebepsiz yere gittiyse, hiçbir açıklama yapmadan sana kendini çok değersiz hissettirdiyse, bunu bir anda yaptıysa gelecek. Ama geldikten sonra da içindekileri dök. Ona göre de bir davranış sergile arkadaşlar. Tekrar gider bakın. Ben size söylüyorum, uyarıyorum. Bu kişi geldiği gibi yine gider. Evet. Ama bütün küslükler için geçerli değil bu. Sadece dediklerim için geçerli. Yüreği çok temiz aslında karşınızdaki insanın ama sıkıntıları var arkadaşlar. İşkolik olabilir, işinde bir sıkıntı var gibi, parasal durumda bir sıkıntı var gibi. Biraz bunları halletmeye çalışıyor gözüküyor. Ama bunları yaparken de sizi ihmal ediyor. Bunları fark edecek, fark edecek ama siz kırılmış olacaksınız ya da böyle davrandığında imalı konuşmalar yapmayın, geri çekilin, sessiz kalın. Siz de müsait olmayabilirsiniz ya da o havayı verin ona. Yani o yapıyorsa sizi de anlaması için ama siz yaptığınız zaman buna tepki verir. Bunu da söyleyeyim. Kendi yaptığını görmüyor. Siz yaptığınız zaman sizin yaptığınızı görebilir bu insan. Tepki verebilir. O zaman imalı konuşmalar yapmıyoruz. Müsait değilim diyorsun. Açıklama çok yapmıyorsun arkadaşım. Senin de vaktin olmayabilir. Vaktin varsa bile biraz bu kişiye böyle gözük. Çünkü o kafasına göre davranıyor. Biraz anlayacak seni, empati yapacak. Ama imalı konuşmuyoruz. Sen yapıyorsun, ben de ondan dolayı yapıyorum izlenimi vermiyorsun. Yoksa olay büyür. Evet canlarım, buralara çok dikkat etmek lazım. Kiminizin arasında yol mesafesi var. Yani bu insan bir yolculuk yapmış olabilir ya da bir yere gidecek olabilir. Eğer yol mesafesi aranızda yoksa da böyle görünüyor. İşinden gücünden belki bir yerlere gidecek olabilir.
Evet, senin de yolculuk yapma ihtimalin var. Yani senin de yolların çok çıkmış ya da aranızda yol mesafesi var. Düşünceli, bu insan çok düşünüyor ama işte bunu size yansıtmıyor ya da egolu, gururlu, adım atmak istemiyor hatalarında arkadaşlar. Şu anki enerjide bu ama kendini çok sorguluyor. Yani düzeltmek isteyecek ne yapıyorsa, neyden dolayı sizi kırdıysa. Çok güçlü bağlar var. Burada ciddiyete giden durumlar, beraberlikler var. Ama şu an bir sıkıntı hissediyorum. Bu kişi düzeltmek için bir şeyleri, önemli adımlar, kararlar verip size o adımlarını gösterebilir. Bunu davranışa dökebilir. Bir hediye ya da özel bir gününüz varsa bunu bahane edip size yaklaşmak isteyebilir arkadaşlar. Hani sizden de kopmak istemiyor, ayrılmak istemiyor. Ayrılmışsanız bile bir bahaneyle gelecek gibi. Evet, sizden ayrılmak ona iyi gelmiyormuş arkadaşlar. Ama ego var, gurur var, adım atmıyor, sizden bekliyor. Siz adım atmıyorsunuz. Haklı olduğunuz konularda sessiz kalıyoruz. Evet canlarım. Aynı şekilde kırılmamanız için bunları yapmanız gerekiyor diyor bakın. Buradaki işaretler bunu gösteriyor. Sizi gözlemliyor, sizi izliyor. Engelli dahi olsanız o bir şekilde sizden haber alıyor gözüküyor arkadaşlar. Nasıl yapar bilmiyorum. Ama yapıyor. Ve ortak arkadaşlarınızla malzeme vermeyin. Kesinlikle oraya gidiyor. Biraz sizi merak etsin. Sessiz kalın canlarım. Sessiz kalın ki aynı yerlerden kırılmayın lütfen. Kutlama olacak. Sonuç iyi olacak yani. Büyük bir balık var. Aslında çok kısmetlisiniz. Ama her insanla siz olamazsınız. Yani her insanı özelinize alamazsınız. Etrafınızda beğeniler var. Teklif de alabilirsiniz ama siz isterseniz olur. Yani duygusallığı her insana hissedemiyorsunuz arkadaşlar. Alışkanlıklarınızdan zor vazgeçen bir insansınız. Çünkü aklınızda birisi varken bir başkasıyla olamayacağınızı görüyorum. Ama bu duygular sizin de hoşunuza gider. Hani birilerinin sizinle olmak isteyişi. Evet, kıskançlık enerjileri çok. Birine hayır demişsiniz sanki. Bu insan da gözü sizin üzerinizde. Bu hayırı hazmedememiş birisi var etrafınızda. Kabul etmediğiniz birisi olmuş olabilir. Ya bu yakın geçmişte oldu ya da şu anlık enerjilerde istemediğiniz biri etrafınızda da olabilir. Keskin olun arkadaşlar. İstemiyorsanız hiçbir iletişime geçmeyin. Ama burada teklif alabileceğiniz durumlar var. Beğeniliyorsunuz. Auranız çok yüksek. Dikkat çeken bir insansınız. Kiminiz de aynı yerde çalışıyorsunuz ve buralarda sıkıntı var. Kıskançlıklar var. Evet.
Aklımdaki kişi başkasıyla oluyor mu diyorsan, hani güvenebilir miyim diyorsan, yani küslüklerde bir denenmişlik var arkadaşlar. Hepinize geçerli değil ama bazıları bunu denemiş ama yapamamış. Tabii hepinize uygun değil bu. Hepsi tabii ki denemiş demiyorum ama bu kişi ateş burcundansa özellikle Koç, Aslan, Yay burcundansa aklınızdaki kişi bunu denemiş sanki ama yapamamış. Siz ona iyi gelmişsiniz. Ve bunun farkını böyle anlamış da olabilir. Ama dönecek, gelecek. Açıklama yapar mı bilmiyorum. Biraz gizemli. Her şeyi size söylemiyor bu insan. Her burçtan da gözüküyor. Ateş, hava, toprak, su burcu her burçtan var. Ama ateş burcu biraz böyle ben merkezli arkadaşlar ve akrep burcu da olabilir. Akrep burcu da bir sevdiğiniz olabilir ya da siz öyleyseniz. Karşı taraf biraz düşünsün arkadaşlar. Bekleme yapın. Evet, bekleyin. Bu insan size yaklaşım yapacak, adım atacak. Bekleyin. Sorguluyor kendisini. Ona bu zamanı verin. Evet, güçlü bağlar var. Güçlü dönüşler olacak. Hepinize göre geçerli değil. Bazılarınız bitirmiş, kafasında bitirmiş. Bu kişi büyük yanlış yapmış olabilir, büyük haksızlık yapmış olabilir. Bunlar için demiyorum ama yine de düşünüyor sizi. Yanlış da gördüyseniz, haksızlığa da uğradıysanız bu insan düşünüyor sizi. Evet. Değerinizi bilecek ama. Ona da aynı şeyler yapılacak. Sizi nereden kırdıysa değerinizi bilecek. Evet, para muhabbetiniz var. Sevdiğiniz insanla ya da eşinizle bir parasal bir durumlar var burada. Onlar gözükmüş. Yardım mı ettiniz? Size yardım mı edecek ya da böyle konularda olabilirmiş arkadaşlar. Evet, balık burçları bakımınız bu şekildeydi. Kanalıma desteklerinizi bekliyorum. Gülşen'in gözünde Instagram hesabımda takip ederseniz çok sevinirim. Süper teşekkür butonuna basarak da bana destek olabilirsiniz. Hoşça kalın canlarım.